Hedefimiz bu. Hedefi alıyoruz, önce yerine takıyoruz. Takmadan önce de nişan alırken de neresini alıyoruz hedefin? Tam bu en geniş bölgesine. Tamam. Olay şu bak. Kurulu tabanca. Tabanca boş. Kesinlikle canlıya doğrultmuyorum. Bak burada istinat boşluğu biraz önce anlattık zaten. Buradan buraya güç uygulamıyorsun. Yavaşça. Bir de şurada beyaz noktalar var dedik. Bak gez, arpacık. Bu beyaz noktalar aynı hizada olacak. En net arpacıktaki beyaz gözükecek. Bunlar flu olacak. En flu da hedef. Hedef yani şu beyaz nokta hedefe geldiğinde net bir şekilde bunu göreceksin. Hedefin de en geniş bölgesi bura. Buraya nişan alacaksın.
Tamam.
Bir tane hedefimizi yerine takalım. Şimdi şu tabancalar boş zaten. Şöyle dursun. Hedefimizi takalım. Oradan hedefi bir gönder. Önce 10 metreye bir gönder. 10 metre yazıyor. Evet, bas. Heh. Şimdi şarjör taktın mı?
Taktım.
Tabancayı kur. Evet. Şimdi biz anlattığımız şekliyle bir tane atış yap bakalım nereye vuruyorsun. Evet. Gördün mü bak vurduğun yeri?
Gördüm.
Devam et şimdi bir tane daha. Aşağı düşürüyorsun bak. Yani istinat boşluğunda geçmeden tetiğe basma. Yavaş yavaş. Acele etme. Evet. Çok güzel. Evet. 5'te 4 oldu bak. Ha. 6'da 6 oldu. Evet. Öbürü beyazdaymış. Bu şekilde devam ediyorsun bak. Tabanca hiç uygulama. Tabanca kendi patlar. Tamam. Bak yukarı doğru gidiyor. Normal dediğim yere. Evet. Evet. Çağır hedefimizi.